Yani başınıza gelen bir musibet, yani maruz kaldığınız bir yorgunluk, yani ayağınıza batan bir diken, yani bir damla ter, yani yolda yürürken yanlış yola girme sonra sıkılma, yani küçük bir işinizin bozulması. Bütün bunlar Allah indinde derece alıp kanatlanmanıza vesile. Bütün bunlar günahlara kefaret. Bütün bunlar ruh adına, ruha kendi gücünü kazandırma adına atılan adımlardır. Allah sizleri bu adımları atanlardan eylesin. Beni de sizin içinizde mükafatlandırsın. İnne minel zunubi zunuben la yukaffiruha illel humum buyuruyor. Günahlardan öyle günah vardır ki ona şu bu değil, sadece fi talebil maişe. Çoluk çocuğunun rızkını temin yolunda ızdırap çekme, sıkıntı çekme ve tasa. Bu o günahlara kefaret olur. Rabbin rahmetinin enginliğine bakın. Evladı iyalinize bakma sıkıntısını çekeceksiniz. Çocuklarıma helal rızık kazanma hangi yolda olacak diye düşüneceksiniz. Bazen yol bulamayacak, ızdırap çekeceksiniz. Ve bir kısım günahlarınız var. Bu günahlara ancak bu türden hüzünler kefaret oluyor. Bir sünger gibi inip kalkıyor o günahlar üzerine. Bir silgi gibi inip kalkıyor. Ve defterlerinizi temizliyor. İsim bası bir tarafa akıyor. Dünya işleriniz bozuluyor. İflas ediyorsunuz. Memursunuz, sürgüne gönderiliyorsunuz. Maaş kesilmesine maruz kalıyorsunuz. Hizmet ediyorsunuz, işleriniz tam arzu ettiğiniz gibi cereyan etmiyor. Sefineler sizin arzunuzun istikametinde yürümüyor. Rüzgarlar istediğiniz gibi esmiyor. Ve bir kısım handikaplarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bütün bunlar günahlarınıza kefaret, sevaplarınıza kol kanat, faziletlerinize güç ve kuvvet oluyor. Kaynak oluyor.